Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Fallout 4'te modsuz bir şekilde daha fazla inşaat nasıl yapılır onu göstereceğim gençler. Sınırsız bir şekilde inşaat yapabilirsiniz böylelikle.
Crop's been growing pretty good lately.
Ben burayı hemen hemen öyle yaptım zaten. Bakın milyonlarca şey yaptım ya. O kadar çok fazla ki hatta şimdi gelin birlikte yapalım, bunu nasıl olduğunu size göstereceğim.
Lost track of how many ballistas I got. Huh?
Şimdi abi buraya geliyoruz, tamam mı? Daha fazla inşa edilemez yazıyor zaten, görüyorsunuz. Full yani. Size yazan yer gördüğünüz gibi full. Şimdi buraya geliyoruz gençler. Bunun üstüne bir kere tıklıyoruz. Ondan sonra benim yazdığım komutlara takip ederseniz olur zaten. Direktmen şunu yapacağız. Setup 349, sonra 367, sonra 7 tane 5 olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. 1, 2, 3, 4, 5 nokta 0, 0. Şimdi bu 1. Bir tanesini yazdık gençler. Ondan sonra hemen setup yani aynı şekilde olacak zaten. Ama bunu sileceğiz. Oraya 34B yazdık. Yolladık, tamam. Şimdi bundan sonra get out neydi lan? 349 yazacağız. Yollayacağız. Sonra tekrardan get out 34B yolladık. Şu an çıktık. Tekrar giriyoruz ve gördüğünüz gibi gençler. Az önce diyordu ki inşa edilemez. Mesela biz şuraya hemen bir şeyler dikelim mesela. Milyonlarca dikebilirim bundan. Gördüğünüz gibi. Bir sürü dikebilirim yani bundan. Ve bunları sınırsız bir şekilde yapabiliriz. Şu an hiçbir şekilde ilerlemiyor yani. Mesela buraya gelirim, milyonlarca bundan koyabiliriz buralara. Çünkü sınırsız. Ve mod falan da yok yani bunda. Gördüğünüz gibi gençler. Böyle yaparak olabilir. Bunları yani bence yapın. Yani böyle eğer uğraşmayı seviyorsanız şeyle böyle mekanlarla falan yani yapabilirsiniz bu şekilde sınırsız bir şekilde inşaat. Bunu şöyle de yapabiliriz gençler. Mesela siz sürekli bunu yazmak istemiyorsunuz.
I should have done more.
Sürekli bununla uğraşmak istemiyorsunuz.
I hope those raiders.
Bunun daha bir kısa yolu var. Mesela gençler şöyle. Ben size direkt göstereceğim abi.
Direktmen göstereceğim. Şimdi yeni bir tane klasör değil, metin belgesi kuruyorsunuz. Oraya mesela ismine ne yazabiliriz? Şey yazabiliriz mesela. Sınırsız. Bunu yazdık, açtık abi. Bu yazdığımız komutların hepsini buraya yapıştıracağız. Bu şekilde. Sonra bunu kaydet diyeceğiz. Tamam mı? Ondan sonra dosya konumuna gideceğiz ve gördüğünüz gibi gençler, benim burada zaten sınırsız yazıyor yani. Sınırsız olduğu yazıyor. Bunu silelim abi. Sonra
Pay for what they've done.
mesela örnek veriyorum, burayı yaptık ya, hemen başka bir yere gidelim mesela. Nereye gidelim? Mesela buraya gidelim. Size burayı da göstereceğim. Mesela buraya geldik. İnşallah açıyoruz. Şu an burası da gördüğünüz gibi full dolu. Buraya geliyorsunuz gençler, gene aynı şekilde, tamam mı? Yazmanız gereken şey bat sınırsız. Şu an geri çıkıyorsunuz.
Nothing's more satisfying than a smoking gun and a
Gördüğünüz gibi her şey geri gitmiş. Yani milyonlarca şey buraya dikebilirsiniz. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Mesela buraya da aynı şekilde koyabilirim bunları yani. Mesela ne var en ağır şeylerden? Mesela şu var. Bak mesela nerede o, bak bu. Bundan sabaha kadar koy. Her tarafa koy bundan yani. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz gençler. Çünkü dolmuyor şu an. Hani gördüğünüz gibi gram ilerlemiyor. O kadar fazla şey koyuyorum ki şu an ilerlemiyor. Mesela bakın ha. Hiçbir şekilde ya. Hiçbir şekilde ilerleme yok. Böyle yani güzel güzel şeyler çıkarabilirsiniz. O kadar şey yaptım bak. Bir sürü, milyonlarca. Ve hiç gram ilerlemiyor gençler. Yani durum böyle. Böyle yaparak istediğiniz şehri ya da hayalinizdeki ne istiyorsanız artık hayalinizde ne varsa onu yapabilirsiniz. Video bu kadar gençler. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın gençler. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere gençler.